Tetik üzerindeydi küçük köpek. Her an her yere saldırabilirdi. Ve kapılar onun için açılıyordu. Ve hazırdı. Artık tavuk kovalayabilirdi. Artık aha da bir tavuk gördü. Oo, köy yeri burası. Her yerde tavuk var. Seni nasıl sokağa çıkartacağım çok merak ediyorum şu an. Siri. Nasıl çıkalım bakalım. Günaydın size küçükler. Vallahi şu ana kadar bir ses seda yok. Yani tasmalı oluşundan galiba çok ses çıkaramıyor. Köy yolları çok güzel değil mi ya? Bak bak. Ah. Dün karanlıkta tam sahil şeridini görememiştik. Çok güzel bir plaj burası. Doğal bir oluşum. O yüzden gündüz gözüyle görmeden buradan ayrılmak istemiyorum. Oraya bir gidelim. Evet, sahilde bir de çekme karavanlı bir aile var ama sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum. Çok rüzgar var. Benim muhtemelen sesimi hiç almayacak dışarı çıktığımda. Allah'ım bu ne rüzgar, bu ne rüzgar. Ama geldiğime değdi. İyi ki de gelmişim. Ama kahve falan içilecek yer değil anam. Yok yok, çok rüzgar.
Yakala. Aha.
Bence sizin kızan da alsın ya. Ama bir göster elinde bir tanem, öyle anlamaz ki senin attığını.
Al. Al.
Bu da böyle bir anı olarak defterime yazıldı. Az önce gördüğümüz insanlar daha iki aylık karavancı. İki ay önce almışlar karavanlarını ve yola çıkmışlar. İnsanlar yoldayken şehirlerde olduğundan çok daha rahat, çok daha sevecen ve güvenli yaklaşıyorlar birbirlerine. Ee, muhtemelen doğanın vermiş olduğu iç huzurdan kaynaklı. Bilmiyorum tam olarak ama öyle olduğunu düşünüyorum. Senin götünü yerim bak. Senin götünü yerim. Burada ciddi bir şey konuşacağız. Sen niye bozuyorsun? <laughs> Allah'tan ki burası şey, e, orman yolu ve kimsecikler yok ama olmayacağı anlamına gelmez tabii ki. Burada köylü odun yapmaya inmiş olabilir, hayvanına gitmiş olabilir. Yani o olabilir de olabilir. <laughs> Ay, bu çok komik değil mi? Aha da yolumuzu kesiyorlardı. Evet, milli yol kesiciler. Bilmiyordu ki gangsterlerin en büyüğü bende. Oğlum çekilsene. Meow. Peki bu yolun bu aşık olusu güzelliği nasıl yani? Aşık olunası güzelliği. Konuşamazsın ya. Şu güzelliğe bak. Sonbaharın renklerine bak. Cıvıl cıvıl. Yani sonbaharın renkleri cıvıl cıvıl değil de tabiat rengarenk. <laughs> Yalnız bu kalabalık ne ya? He, odun kesiyorlar. Bak gördünüz mü? Odun kesme var. Ha, yanları da istif etmiş. Ve bu kadar arabanın da çok enteresan olması. İşte eskiden olsa pandemiden önce gidersin sorarsın. Bak odun toplama var. Odunları kesmişler, kenara yığmışlar, var yirmi araba. Eskiden olsa pandemiden önce gidersin, merhaba merhaba ne yapıyorsunuz? Siz hayırdır falan diye sorarsın böyle. Onlar da sana anlatır. Derler ki işte bizim köyümüzde odunculuktan kazanıyor. İşte odun işlemi böyle yapılır, şu dönemde yapılır, şöyle olur, böyle olur diye uzun uzadıya oturur sohbet edersin ve çok keyifli olur. Yani benim açımdan öyle oluyor. Ee, olmuyor yani, tadı çıkmıyor pandemiden sonra gezi öyle kolay değil. Benim bunalıma sokan da bence biraz pandeminin de parmağı var. Çok ciddiyim. Çünkü ben çok e, fazla direndim yani, düşünsenize sokağa çıkma yasağı var, ben sokaktayım. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Yalnız bu Ayancık yolu çok güzel ya. Çok hoş, çok keyifli. Ne kadar güzel. Ama yani bu manzaraya da düşmeyen de ne bileyim ya. Bak hele bak bak. Bak hele toprağıma. <laughs> Bakar mısınız şu yolun güzelliğine? Ben mi abartıyorum? Söyleyin ya. Bak şu, ya biliyorum cam titriyor ama yani ben mi abartıyorum? Şu yolun güzelliğine bakar mısınız ya? Şş, ya oh be, iyi ki tekrar yola çıkmışım. Şuranın güzelliğini iyi ki görebilmişim ya. Yolda yaşamayı seviyorum. Hem de çok seviyorum. Hem de çok. Bir yer gördüm. Evet. Evet be. Şu denize bak.
Şu güzelliğe bak. Ve Siri'nin huysuzluğuna bak. Şimdi şu güzel manzarada bir kahve molası vermeyelim mi ya? Şöyle sahile karşı. Verelim. Verelim ki diğer arabalardan farkımız olduğu, ruhumuz olduğu ortaya çıksın, değil mi Düldül? Evet diyor. Bence siz de evet diyorsunuz. Kahve hazır olurken de bir dipnot geçmek istiyorum. Biliyorsunuz ki artık buralara kış gelmek üzere. Tamam, çok sıcak geçiyor hala ama şu an buranın güneşi çok, e, şey alabilecek, enerji alabilecek kadar verimli ve güzel değil. O kadar temiz değil. Bu sebeple ben seyahat halindeyken şu yaşam aküsünden yaptığım bağlantıyı açıyorum, ara bağlantıyı, ki arkadaki aküyü de şarj etsin diye, yaşam aküm de dolsun diye. Ama durduğumda aradaki bağlantıyı hemen sökmem gerekiyor. Yoksa kendi a-, araç aküsünden arkaya hala takviye yapmaya başlıyor. Hangisi boşsa genelde arkadaki boş oluyor. Çünkü, e, orayı çok kullanıyorum. Diğeri ona takviye yapıyor paralel olduğu için. E, bu sefer ne oluyor? Bağlantı açıksa, e, o düşük, bu yüksek, hemen ho diyor, aracın aküsünü hemen çekeyim diyor ve çekiyor. Evet. Bu dip bilgiyi de geçtiğime göre artık suyun kaynamasını bekleyebilirim. Ah. Market alışverişi için Türkeli ilçesine geldim. Türkeli herhalde buralarda gördüğüm en büyük ilçe. Yani diğerleri köydü geçtiklerim. Burası bayağı gördüğünüz gibi kocaman bir ilçe. Bakalım. Hmm. Taksilerimize bak. Başkan.
Alışveriş için Türkeli ilçesine geldim. Dedim hem burayı da görmüş olurum. Burası bayağı büyük bir ilçe. Yani bayağı da ziyaretçi alan bir yer. Ama <laughs> yağmur başladığı için hızlı hızlı marketten alışveriş yapıp çıktım. Ay. Ama burada geçirdiğim kısacık dakikalardan anladığım kadarıyla insanlar çok fazla yardımsever. Yani arabalar yayalara yol vermekten ilerleyemiyor. İnsanlar yer göstermekten şey yapamıyor. Güzel yani, sevdim ilçeyi ama tabii tam bilmiyorum. Aa, yağmur bir anda bastırdı. Gerçekten bu benim e, Türkeli'den ayrılmama sebep oluyor ama zaten Türkeli'nin içinde çok gezebilecek bir yer görmedim ben. Araştırırken de görmedim. Sadece şey, e, nedir o? Hmm, Türkeli'ne uğrayın falan diyordu. Ben de alışveriş yapmak için zaten buraya gelecektim. Şimdi Ginolu Koyu'na doğru gidiyorum. Burada çok az kaldım ya. Çok e, yağmurdan dolayı ama çok tatlı insanlar. Sürekli yayalara, yağmur yağıyor diye de olabilir, bilmiyorum. Yayalara sürekli yol verdikleri için araç trafiği hiç ilerlemiyordu falan az önce. Ondan sonra insanlar böyle e, aracı park ediyorum bir anda gel işte sağa kır sola kır gibi destek veriyorlar. Yani çok tatlı bir yer olduğu aşikar ama içeriğini bilemeyeceğim tabii. Neyse o zaman artık gidelim. Ama çok güzel oldu ya. Ya ben var ya yağmurda kullanmayı herhalde normal şartlardan daha çok seviyorum. Ee, o yüzden Antalya'yı da ayrı severim kışın. Sana da kilit aldım, sen bekle. Böyle dikkat etmeniz lazım yolda, yoksa pıt diye açılıveriyor valla. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Çok keyifli bir kamp olacak kesin. Şimdiden hava çok güzel. Böyle var ya tam kestanelik havalar. Ben oraya kadar Erfele'ye gittik. Hiç demiyorsunuz bir kestane al, arabanda dursun. Hiç düşünme. Ama hiçbir yerde de kestane satıldığını da görmedim zaten. Valla kızlarla kestane toplayacaktık ama e, şeye yakalandık yani. Arızalara yakalandık. Of, manzara çok güzel. Ben susayım da şu manzaraya bak. Şu manzaranın güzelliğine ne diyorsunuz? Şuradan biraz manzara izlemeyelim mi yağmurda? İzleyelim tabii. Şuradan bir manzara izleyelim ama. Of of. Şu güzelliğine. Sen niye orada kaldın lan? <laughs> Siri valla arabada kalacağız bir süre.